Bedir Bey merhaba, hoş geldin. Seçersiniz mi kazı?
Biraz
Kız, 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 kız.
Hayır koy gelsin de neyse işte.
Bedir Bey vur gelsin. Bedir Bey bir de bunu yerli kaz, bu çiftlik kazı diyorlar da. Aslında köy kazı yani.
Köy kazı, evet.
Köy kazı, evet.
Kars'ın yerli kaz, yerli.
Yerli Kars kazı değil mi?
He. O şey kazlardan değil, o Çin kazları var ya onlardan değil.
Evet.
Çiftlik değil yani bunlar.
Orijinal Kars kazı.
Orijinal, evet.
Orijinal, he. Geçen sene şey vardı, o Çin kazları vardı, o kagallar var ya.
Hı hı.
Yemin ederim onların etinden bunların eti çok farklı.
Evet.
Yerli kazların tadı çok farklı.
Bunlar daha lezzetli oluyor değil mi?
Tabii daha lezzetli. Yani bizim kendi yöremizin kazı çok lezzetli. Şöyle.
Bunlar dışarıda mı kalıyor gece?
Dışarıda kalıyor Bedir Bey.
Açık havada.
Açık havada, evet.
Sabah kaçta yola çıkıyorsunuz?
Sabah 5.30-6.
5.30-6.
Evet.
Gün boyu dışarıdasınız.
Evet, gün boyu dışarıdayız. İşte saat kaç olmuş? 12 saat dışarıdayız yani. 12 saat, 12 saat.
İleri geç, ileri geç. Murat ileri geç. Hey. Hey. Hey.
Abi o köşede durun şey, it yetişmesin ite.
Tamam sen
İtin daha yetişer. Hey. Hey.
Buraya böyle gel abi, köpeklerin üstüne çık bak burada.
Oraya. Köpekler oraya.
Oradan giriyorlar abi.
Evet, sabah saat 5'te otlamaya çıkan kazlar gecenin bu vaktinde geri geldiler. Açık havada kendileri için ayrılan bu yerde sabahlayacaklar. Sabah tekrar otlamaya çıkacaklar.
Köpekler var.
Köpekler bekliyor kazları.
Evet. Buna da köpek var mı?
Evet işte.
Ben değişik.
Bunlar da çok bunlar da yani.
Sabah 5, 5.30, 6'da çıkıyorum.
Ne zorluklar var?
Gün boyu kazın yanındayım. Kazı otlatıyorum. Yani günümüz öyle geçiyor.
Kaç saat kalıyorsun dışarıda?
12 saat, 12,5 saat, 13 saat öyle.
Şimdi burada dışarıda kalıyorlar.
Evet, dışarıda kalıyorlar.
Açık havada.
Açık havada. Köpeklerimiz bekliyor, evet.
Köpekler de var. Herhangi bir olumsuz duruma karşı kazları da iki köpek bekliyor herhalde.
Evet. Evet, iki tane köpeğim var.
Çoban köpeği değil mi bunlar?
Evet, çoban köpeği.
Evet, nasıl kazcılık? İlk defa mı yapıyorsun?
Vallahi
Önceden de yapıyor muydun?
önceden kendimize göre yapıyorduk. Bu sene ticaretini yapmaya karar verdik. İnşallah yapacağız.
Bunlar orijinal Kars kazı değil mi?
Orijinal kaz, evet, köy kazı.
Köy kazı. Evet, buradan çağrıda bulun izleyicilere.
İzleyicilerim zaten beni görüyor. Müşterilerim var. Yani benim diyeceğim bunlar orijinal Kars kazı. Yani millet bazen yorum yapıyorlar, işte çiftlik kazı diyorlar, Çin kazı diyorlar, hakiki değil diyorlar. Ama aslı yok onların. Orijinal Kars kazı. Kars Akyaka'da ikamet ediyorum. Kazcılık yapıyorum, hayvancılık yapıyorum. İnşallah müşterilerim var, satacağız. İsterseniz telefonumu da vereyim.
Tabii tabii.
İhtiyacı olan beni bu numaradan arayabilir. 0538 622 41 59.
Fiyat aralığı ne? Hangi fiyatlar arası genel?
Fiyat aralığı şu anda değil de yani 11. ayda 300 TL'ye vermeyi düşünüyorum.
11. ayda 200 TL.
Evet.
Evet.
300 TL.
300 TL.
Evet.
Hayırlı olsun, bereketli olsun.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
İnşallah emeklerinizin karşılığını alırsınız.
İnşallah.